Kıymetli dostlar, Medine'de inen bir ayet var. Ali İmran suresi 92. ayet. Bismillah. Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbuna ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Kesinlikle bir kavram. Bunu inşallah önümüzdeki derslerde konuşacağız. En iyi seviyeye, en güzel seviyeye ulaşma adına, hayır adına. Buna ulaşamazsınız. Ancak en sevdiğinizden böyle canınızı yakacak, canınızı acıtacak verdiğiniz zaman şöyle dönüp bakıp ya ben bunu verdim, vermese miydim acaba, çok mu oldu ya, biraz fazla mı kaçırdım ben, abarttım mı bunu diye yüreğinizde bir acı hissedeceğiniz kadar verme. En sevdiğinizden vermeyi gerçekleştirmediğiniz sürece, harcamadığınız sürece asla iyiliğe, gerçek manada iyiliğe ulaşamazsınız diyor Allah. Ve Allah her ne harcarsanız mutlaka onu bilir diye de ayeti tamamlıyor. Bu ayet bize de hitap ediyor. O son vahyin ilk muhataplarına da hitap ediyordu. Ancak onların muhatap alması ayeti bambaşka oluyor. Bizim ayeti muhatap almamız bambaşka oluyor maalesef. Zaten bu olduğu için biz sıkıntıları yaşıyoruz. Eğer biz Cebrail Aleyhisselam'ın tazeliğinde Kur'an'ı okuyor, anlıyor, değerlendiriyor, muhatap alıyor olabilseydik o zaman iş değişecekti. Ümmü Eymen annemiz zihnime düşüyor. Sizinle paylaşmak isterim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından ağladığı zaman Hazreti Ebu Bekir anacığım diyor. Annemden sonra annem dediği için Efendimiz ona, o da annem diye hitap ediyor. Anacığım diyor, biz sana teselli olmaya gelirken sen gözyaşlarıyla bizi karşılıyorsun. O da dönüp diyor ki ben Resulullah'ın gidişini ağlamıyorum. O da bir beşerdi. İşin sonunda mutlaka Refik-i Ala'ya yürüyecekti. Ben asıl o bizim içimizdeyken Kur'an'ın inmesi, bizi muhatap olması, canlı bir okuyuşla Kur'an'ın önünde olmamız. Bazen iyi şeylerimiz olurdu, bizi takdir taltif ederdi Kur'an. Bazen eksiklerimiz, yanlışlarımız olurdu, bizi bu manada uyarırdı, ikaz ederdi Kur'an. Bu vardı içimizde. Şimdi Resulullah ile beraber bu gitti, bu bitti, ben bunu ağlıyorum diyecek. İşte bu tazelikte şimdi biz okuyabilseydik, bakın bu ayet emin olun hepimizin hayatını değiştirebilecek, hayatımızdaki bazı meseleleri yoluna koyabilecek bir ayettir.
Ebu Talha, Rümeysa annemizin eşi, Enes bin Malik radıyallahu anh'ın üvey babası. Ebu Talha bu ayeti öyle bir muhatap alıyor ki geliyor Resulullah'ın önüne. Ya Resulallah diyor, sen bize bir ayet tebliğ ettin birkaç gün önce. Ben düşündüm, taşındım ve bu ayeti kendime muhatap kıldım. Ben bu ayette söylenen o en iyiye ulaşma adına elimden geleni yapacağım. Biliyorsun seni birkaç kez misafir ettim. Beyruha isminde bir hurma bahçem var. Çok güzel bir bahçe. O bahçe benim gönlümde çok sevgili. Ayrı bir yeri var. Şimdi ben onu, ey bu çağın insanı iyi bir dinle. Senin o kopamadığın, gönlünden koparamadığın, hatta onun için kul haklarına girdiğin, haksızlık yaptığın, hatta ve hatta bu yüzden cinayet bile işlediğin o sevdiğin malı Ebu Talha şimdi Resulullah'ın önünde ya Resulallah bahçemin tamamı ümmetindir diyor. Ben bunu en güzele ulaşma adına infak ediyorum diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam infakını kabul ediyor ve onu kendi akrabaları içerisindeki muhtaç, yardıma ihtiyaç duyanlara dağıtıyor. Çok sonra Emir Muaviye zamanında onun o hisselerden bir tanesini alması üzerinden biz Beyruha bahçesinin trilyonları aşan, bugünkü ifadeyle söylüyorum, bir miktar, bir pahaya sahip olduğunu anlıyoruz. Ama Ebu Talha işte o bire ulaşma adına böyle bir kamet ortaya koyuyor. Bu kıymetli kardeşlerim infak kalemiyle alakalı bir şey. Ama ihsan dediğimiz o genel tanımın içerisinde çok güzel bir örnektir. Niye? Zekatını ver Ebu Talha. Doğru mu? Beyruha bahçesinin birkaç hurmasını infak et Ebu Talha. Doğru mu? Hadi üçte birini ver. Ya yarısını ver. Hepsini vererek çok ötesinde bir iltifatla Allah'a güzel bir fotoğraf gönderme adına. Melekler çekecek, başkasına şuna buna fotoğraf gönderme adına değil, Allah'a güzel bir fotoğraf gönderme adına bir çabayla Ebu Talha yürüyor. İşte ihsan budur kıymetli kardeşlerim.